Peki sen çiğ börek yapmayı biliyor musun? Bak üç su bardağı un koydum onun içine. Bir tutam tuz bıraktım. Unun arasını boşalttım ve bir su bardağı su ilave ettim. Bir kaşık elma sirkesi ve iki kaşık zeytinyağı ilave edip böyle suyu dışarıya taşırmadan unu içeriye aldım. Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Tabii ki yoğuracağım. Şimdi bak yoğurmaya başladım. Ve geldi kulak memesi kıvamına. Streçle sarıp beş on dakika bekleteceğim. Bu arada iç malzemesini yaparım. iki yüz elli gram yağsız kıyma kullanıyorum. Bir tutam tuz, bir tutam karabiber. beş kaşık da su bıraktım. Ve beş dalda maydanoz doğradım içine, onları yoğurdum. İçinin çünkü sulu olması gerekiyor. Sonra yedi sekiz parçaya kadar ayırdım. Ceviz büyüklüğünde yirmi beş santim çapında yaptığımız hamur. İçine iç malzemesi iki kaşık olarak konuldu. Ve böyle çatalla kapatıyorum. Hem şekil oluyor hem de kapatıyor. Kızgın yağın içerisinde kızartıyorum. Şimdi tadına bakacağım. Bakayım nasıl olmuş. <laughs> Çok lezzetli. Sen de dene lütfen.